Kur'ân'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. on dördüncü Cüz. on dördüncü cüzde Hicr ve Nahl surelerinin tamamı bulunmaktadır. Bu kısımdaki üç mesaj şunlardır. bir. Hayatı Allah için yaşamak. iki. Müminler mütevazı ve cesurdurlar. üç. Peygamberlerin tebliği. bir. Hayatı Allah için yaşamak. Hicr suresinde genel olarak Allah için yaşamak ve mücadele etmek konusu işlenmektedir. Bu sure Kur'an'ın rehberliğiyle başlamaktadır. Sonra tarihte tevhid ve şirk mücadelesi özetlenmekte, peygamberle mücadele edenlerin akıbetleri açıklanmaktadır. Hazreti Adem ve şeytan mücadelesi, Hazreti İbrahim ve azap meleklerinin diyaloğu, Lut kavminin helakı, Şuayb peygamberin kavmi Eyke'nin helakı ve Semud kavminin yurdu Hicr ve helakı anlatılmaktadır. Müminler mütevazı ve cesurdurlar. Sonra Hicr suresi şu güzel mesajlarla tamamlanmaktadır. İnsanlara güzel davran, Kur'an'ı tebliğ et. Onların elindeki güç sizi etkilemesin. Müminlere şefkatli davran, müşriklere aldırma. Rabbini tesbih et ve ona secde et. Ölünceye kadar ibadete devam et. Peygamberlerin tebliği. Burada ayrıca Nahl suresi de bulunmaktadır. Bu surede tevhid inancı ile ilgili yoğun bir tartışma ortamı oluşturulmakta, vahiy gönderen Allah, kainatın ve sizin yaratıcınız, Rabbiniz olan Allah'tır. Müşrikler tek tanrı olan Allah'a ortak koştukları için yeryüzünde büyük bir fitneye sebep olmakta ve hadlerini aşmaktadırlar. Siz Hazreti İbrahim gibi olun. Tebliğe devam edin ve sıkıntılara sabredin. Takva ve ihsan sahibi olun. Kur'an'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.